Bazı acılar vardır ki ne gözyaşı dökülür ne feryat edilir. Sessizce gelir, içinize yerleşir ve sizi yavaş yavaş tüketir. İşte anne babaların en derin yaralarından biri de budur. Yetişkin çocuğunuzun soğukluğu. Bir zamanlar avuçlarınıza sığan o minik el şimdi size uzanmıyor. Anne diye koşa koşa gelen o ses bugün zar zor bir merhaba çıkarıyor. Dün sizi hayatının merkezi gören evlat, bugün sizi hayatının kenarına itmiş durumda. Telefon açtığınızda cevap vermiyor. Attığınız mesaja saatler sonra tek kelimelik bir cevap geliyor. İyiyim. O kadar. Ve içinizde yankılanan soru aynı. Ben ne yaptım da bu hale geldik? Bu acı çoğu zaman dile gelmez. Çünkü komşular eşini kaybedene başsağlığı diler, hastalanana geçmiş olsun der. Ama evladının soğukluğu karşısında annelere, babalara kimse bir şey söylemez. Oysa bu en ağır yüklerden biridir. Bugün sizinle bu sessiz acının ardındaki nedenleri, görmezden geldiğimiz gerçekleri ve bu çıkmazdan nasıl kurtulabileceğinizi konuşacağız. Belki de yıllardır cevabını aradığınız sorular videonun satırlarında gizli. Şimdi bu soğukluğun nedenlerini tek tek konuşalım. Ardından kültürel kökleri ve çıkış yolunu göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Bursa'da yaşayan 71 yaşındaki Emel Hanım 3 evlat büyüttü. Birini doktor, birini mühendis, birini öğretmen yaptı. Hepsine aynı sevgiyi verdim, aynı sofrada büyüttüm, diyor. Ama bugün evlatlarından biri yılda 2-3 kez arıyor, diğeri sadece bayramlarda uğruyor, üçüncüsü de her defasında aynı cümleyi kuruyor. Anne, çok yoğunum, sonra görüşürüz. O anlarda Emel Hanım'ın gözleri uzaklara dalıyor ve tek bir soru dökülüyor dudaklarından. Ben neyi yanlış yaptım? Çünkü yıllarca onların üstünü örten, hastalıklarında başında bekleyen, düğünlerinde en önde oturan oydu. Ama şimdi kendi ihtiyacı olduğunda yanında kimse yok. En acısı da bu yokluğun kimse tarafından görülmemesi. Tam da bu nedenle yetişkin çocuğun soğukluğu ağırdır, çoğu zaman da sessizdir. Evet, Emel Hanım'ın yaşadığı bu yalnızlık belki de binlerce annenin ortak yarası. Ama bu acı sadece annelerin omuzlarında değil. Babalar da aynı sessizliği, aynı uzaklığı farklı bir biçimde yaşıyor. Siz de her şeye koştum ama şimdi aranmıyorum duygusunu yaşadınız mı? Yoruma ben de yaşadım yazın. Kaç kişiyiz görelim.
Ankara'da yaşayan Arif Bey'in hikayesi bunun sarsıcı bir örneği. Ankara'da yaşayan 58 yaşındaki Arif Bey, yıllarca tek gayesini oğlu Ali'nin başarısı yaptı. Gece geç saatlere kadar onun ödevlerine yardım etti. Hafta sonlarını oğlunun maçlarına ayırdı. Kendi arkadaş buluşmalarını iptal etti. Kendi hayatını geri plana itti. Arif Bey kalp kontrolünü iki kez erteledi. "Ali'nin maçı var" diyerek. "Benim için önemli olan Ali'nin geleceğiydi," diyor Arif Bey. Ama bugün Ali onu sadece bayramlarda arıyor. Ne halini soruyor, ne gönlünü alıyor. Bir baba için bundan daha ağır ne olabilir? Yıllarca her şeyini verdiği evladının bugün sadece bayramlarda hatırlaması. Arif Bey soruyor. Ben oğlum için dünyamı dar ettim. Şimdi o bana bu kadar uzaksa ben neyi eksik yaptım? İşte bu soruların cevabı kolay değil. Çünkü çoğu zaman sorun tek bir olaydan değil, yıllar boyunca fark edilmeden biriken küçük şeylerden kaynaklanıyor. Her fedakarlık, her sessiz katlanış, her önemli değil deyiş. Zamanla evladın zihninde şöyle bir algı yaratıyor. Babam hep orada, hep hazır. Onun da ihtiyaçları olabileceğini düşünmeye gerek yok. Bu algı, yıllar içinde sevgiyle kurulmuş bağı yavaş yavaş soğuk bir mesafeye çeviriyor. Arif Bey'in yaşadığı kırgınlık şu gerçeği işaret ediyor. Bazen yıllarca yapılan fedakarlık çocuğun gözünde değer kaybedebiliyor. Çünkü sınır koymadan verilen sevgi zamanla alışılmış bir hak gibi görülüyor. Ama bu durum sadece babaların kaderi değil. Anneler de aynı acıyı, belki daha da derinini yaşıyor. İşte İzmir'de yaşayan Esra Hanım'ın hikayesi. İzmir'de yaşayan 62 yaşındaki Esra Hanım yıllarca tek başına mücadele etti. Eşi erken yaşta vefat etmişti. Kızını büyütmek için hem öğretmenlik yaptı hem de ev işlerini sırtladı. Kızından bahsedildiğinde "Canımdan çok sevdim, her şeyimi ona verdim" diyordu. Ama bugün kızı Ayla onu yalnızca para ihtiyacı olduğunda arıyor. Ne bir hal hatır sorma ne de gönül alma. Telefon çaldığında Esra Hanım'ın içini bir umut kaplıyor. Belki kızım sesimi özledi. Ama birkaç dakika sonra aynı hayal kırıklığı. "Anne, biraz para lazım. Acil gönderebilir misin?" O an Esra Hanım'ın gözleri doluyor. Çünkü aradığı şey para değil, bir teşekkür, bir güzel söz, belki de sadece bir "anne seni seviyorum." Ama bu söz gelmiyor. Yıllarca tek başına sırtladığı yük bugün ona bir teşekkür bile kazandırmıyor. İşte o zaman Esra Hanım soruyor. Sevginin karşılığı gerçekten bu kadar mı? Yoksa ben yanlış mı öğrettim?
Bu hikaye bize şunu düşündürüyor. Evet, sevgiyi sınırsız vermek kutsaldır. Ama sınırsız sevgi, sınırları belirsizleştirdiğinde saygıyı da eritebiliyor. Karşılık beklenmeden verilen emek zamanla zaten böyle olmalıya dönüşebiliyor. Yapılanlar maalesef kıymetsizleşiyor. Atalarımız boşuna dememiş. Ağacın meyvesi dalından uzaklaşır ama kökünü unutmaz. Ama bazen meyve öyle bir uzaklaşır ki köküne değil toprağına bile değmez. İşte bu yüzden yıllarca verilen emeğin karşılıksız kalması sadece anne babayı değil, kültürümüzün köklerini de yaralıyor. Peki sizce saygı hangi cümleyle başlar? Şu saatler bana uygun demek mi, yoksa bugün gelemeyeceğim demek mi? Ankara'da yaşayan 67 yaşındaki Alperen Bey, iki oğlu için ömrünü harcadı. Büyüğü Almanya'da, küçüğü İstanbul'da yaşamaya başladı. Yıllarca tek gayesi onların rahat bir hayat sürmesiydi. Kendi hayallerini erteledi, dost meclislerinden uzak kaldı. Yeter ki evlatlarım mutlu olsun, dedi. Ama bugün büyüğü aylarca aramıyor. Küçüğü ise yoğunum baba, sonra konuşalım diyerek konuyu kapatıyor. Alperen Bey akşamları bahçesinde otururken sürekli aynı hayali kuruyor. Belki yarın gelirler, belki kapı çalar, baba seni özledik derler. Ama o kapı nadiren çalıyor ve her geçen gün içindeki umut biraz daha soluyor. Bir gün kendi kendine karar verdi. Ben artık onları beklemeyeceğim. Kendi hayatımı yaşayacağım. Eski arkadaşlarıyla buluşmaya başladı. Bahçesinde çiçekler ekti. Eline kitap aldı. Yıllardır ertelediği okumalarına döndü. Bir akşam bahçeyi sularken telefon çaldı. Alperen Bey hortumu bırakmadan sakin bir sesle sohbetini tamamladı. Aylar sonra oğulları fark etti. Babaları değişmişti. Artık sürekli arayıp sormuyor, sürekli dertlenmiyor, sürekli sitem etmiyordu. Zamanla oğulları daha sık aramaya başladı. Çünkü karşılarında artık beklentiyle bakan bir baba değil, kendi ayakları üzerinde duran güçlü bir insan vardı. Alperen Bey'in yaşadıkları şunu anlatıyor. Kendi hayatını yeniden inşa eden ebeveyn hem iç huzurunu buluyor hem de çocuklarına saygıyı yeniden öğretiyor. Ama herkes Alperen Bey kadar hızlı toparlanamıyor. Bazı anneler kendini tamamen çocuklarının sorunlarına adadığı için yıllar sonra büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. İşte Konya'da yaşayan Emine Hanım'ın hikayesi bunun dikkat çekici bir örneğidir. Sizce çocuklar neden büyüyünce uzaklaşıyor? Yorumlara yazın. Konya'da yaşayan 64 yaşındaki Emine Hanım ömrünü kızının mutluluğuna adamıştı. Kızı evlendiğinde her sıkıntısında koştu. Kaynanasıyla sorun yaşadığında arabuluculuk yaptı. Damadıyla tartıştığında araya girdi. Aylarca kendi dertlerini unuttu. Kızının derdini dert etti.
Ama işler yoluna girdiğinde beklediği tek şey küçücük bir teşekkürdü. O teşekkür hiç gelmedi. Tam tersine kızı bir gün ona dönüp şöyle dedi. "Anne, keşke karışmasaydın. Belki kendi kendime çözerdim." O an Emine Hanım'ın yüreği sızladı. Çünkü tüm çabalarının, tüm fedakarlıklarının karşılığında yalnızca değersizlik hissetmişti. O gece yatağında uzun uzun düşündü. Ben kendi hayatımı neden yaşamıyorum? Niye hep onların hayatı güzelleştirmek için uğraşıyorum? O sorudan sonra yavaş yavaş kendini geri kazanmaya başladı. Eski arkadaşlarıyla, komşularıyla daha sık görüşmeye başladı. Kendi sağlığına önem verdi. Yıllardır ertelediği kontrollerini yaptırdı. Düzenli olarak spor yapmaya başladı. Ve en önemlisi kendi hayatının da en az çocuğun hayatı kadar kıymetli olduğunu hatırladı. Emine Hanım'ın hikayesi şu gerçeği hatırlatır. Fedakarlık güzeldir. Ölçüsüz olunca saygıyı ve hatta sevgiyi aşındırır. Sözün özü şudur. Kendi bahçesini sulamayan başkasının dikeni için ağlar. Çünkü insan kendi hayatını ihmal ettiğinde başkasının hayatına koşarken kendi ruhunu kurutuyor. Mardin'de yaşayan 66 yaşındaki Meryem Hanım, oğlu evlendikten sonra beklemediği bir durumla karşılaştı. Gelini sağlık sorunları nedeniyle kayınvalidesiyle görüşmek istemiyordu. Başta Meryem Hanım çok üzüldü. Oğlumun hayatında olmak için kendimi feda ettim. Şimdi kenara mı atılıyorum diye düşündü. Ama kısa sürede bir karar aldı. Ben oğlumun hayatında yer almak için kendimi yok etmeyeceğim. Önce kendime değer vereceğim. Dikiş kursuna yazıldı. Komşularıyla daha çok vakit geçirdi. Bir umre yolculuğuna çıktı. Kendi dünyasını besledikçe içindeki huzurun geri geldiğini fark etti. Doktorunun önerdiği planlı ve sınırlı görüşme biçimiyle gelini kendini daha güvende hissetmeye başladı. Meryem Hanım'ın kendi ayakları üzerinde duruşu bu plana saygıyı kolaylaştırdı. Bir süre sonra gelini kayınvalidesinin çaresiz bir kadın olmadığını gördü. Kendi ayakları üzerinde duran, güçlü, değerli bir insanla karşılaştı ve işte o gün saygı da geri geldi. Meryem Hanım'ın kararı bize şunu gösteriyor. Ebeveyn kendi kıymetini koruduğunda ilişkide saygı kendiliğinden çoğalır. Ama bazen bu farkındalık çok geç gelir. Yıllar sonra ben kimim sorusunu sorarak hayatına yeniden yön vermek isteyenler de vardır. Tıpkı Samsun'da yaşayan Zehra Hanım gibi. Samsun'da yaşayan 69 yaşındaki Zehra Hanım yıllarca sadece annelik rolüyle yaşadı.
Çocuklarının okul masrafları, evin yükü, eşinin işleri hep kendini geri plana itti. Bir zamanlar resim yapmayı çok severdi. Fırçaları, boyaları vardı. Ama çocukları olunca hepsini kaldırdı. "Buna vaktim yok," dedi. Yıllar geçti, çocukları büyüdü ve kendi hayatlarını kurdular. Ama Zehra Hanım bir gün fark etti ki kendi hayatında koca bir boşluk var. Ne hobisi kalmıştı, ne kendi için ayırdığı bir zaman. Bir gün cesaretini topladı. Çekmeceden eski fırçalarını çıkardı. Birkaç boya aldı ve yeniden resim yapmaya başladı. İlk tabloyu bitirdiğinde gözleri doldu. "40 yıldır unuttuğum ben yeniden karşıma çıktı," dedi. Ve o gün şunu fark etti. Çocuklarının sevgisine muhtaç olmadan da kendi içinde canlı, üretken ve değerli hissedebiliyordu. Resim yapmaya devam ettikçe ruhu da güçlendi. Çocukları da annelerindeki bu değişimi fark etti. Artık annelerini sadece ihtiyaç duyduklarında aramıyor, onunla sohbet etmeye, yaptığı resimlere bakmaya geliyorlardı. Zehra Hanım'ın deneyimi şunu söylüyor. Anne ya da baba olsak bile önce kendi kimliğimizi korumamız gerekiyor. Çünkü kendi benliğini bulan ebeveyn çocuklarına da daha sağlıklı bir sevgi sunabiliyor. Nedenleri gördük. Şimdi bu kısır döngüyü kırmak için atılacak 3 somut adıma geçiyorum. 1. Kendini yeniden inşa et. 2. Sınır koy. 3. Hobilerini ve sevdiğin aktiviteleri hatırla. Ama sadece kendi benliğimizi hatırlamak yetmez. Bazen en zor adım çocuğumuza sınır koymak olur. Ve bu adımı atabilenler ilişkilerinde gerçek saygıyı yeniden inşa edebilir. Bu bölüm size iyi geldiyse abone olun. Bir sonraki videoda sınır koyma cümlelerini tek tek konuşacağız. Kayseri'de yaşayan 70 yaşındaki Mustafa Bey yıllarca oğluna hiç hayır demedi. Ne zaman arasalar yardıma koştu. Para istediğinde verdi. İşleri aksayınca kendi işini bırakıp koştu. Ama bir gün fark etti. Oğlu onu yalnızca ihtiyaç duyduğunda arıyordu. Son 6 ayda 8 kez telefon açmıştı. 7'sinde para istemiş, birinde arabasının bozulduğunu söylemişti. Bir kez bile "Nasılsın baba?" dememişti. O gün Mustafa Bey kararını verdi. Oğluna şöyle dedi. "Artık beni sadece para istediğinde arama. Eğer gerçekten beni merak ediyorsan sırf sohbet etmek için ara." İlk başta oğlu çok öfkelendi. "Baba, ben seni sadece para için mi arıyorum?" diye bağırdı. Ama Mustafa Bey sakin kaldı. "Beni kaç kere aradığını biliyorum. Bu ilişkinin böyle devam etmesine izin vermeyeceğim." Oğul 2 ay boyunca babasını aramadı. Mustafa Bey için bu zorlu bir sınavdı. Acaba çok mu sert oldum diye düşündü defalarca. Ama kararından dönmedi. Ve 2 ay sonra telefon çaldı. Bu kez oğlunun sesi farklıydı. "Baba, nasılsın?"
İlk defa uzun uzun sohbet ettiler. Mustafa Bey o gün anladı ki sevginin yanında sınır da olmalı. Çünkü sınır hem kendi değerimizi korur hem de karşı tarafa saygıyı öğretir. Emel Hanım'ın gözyaşları, Arif Bey'in kırgınlığı, Esra Hanım'ın umutsuzluğu, Alperen Bey'in bekleyişi, Emine Hanım'ın hayal kırıklığı, Meryem Hanım'ın kararı, Zehra Hanım'ın yeniden doğuşu ve Mustafa Bey'in sınırları. Hepsi bize aynı gerçeği fısıldıyor. Yetişkin çocuklarımızın sevgisi ya da ilgisi bizim değerimizin ölçüsü değildir. Evet, onların soğukluğu canımızı acıtır. Ama bu acı kendi kimliğimizi hatırlamamız için bir çağrıdır. Biz yalnızca anne ya da baba değiliz. Aynı zamanda hayalleri, emekleri ve değerleri olan bir insanız. Unutmayın, sevgi genişleyebilir, saygı ise çerçeveyle yaşar. İyilik güç verir, ölçüsüzlükse tüketir. Çocuğunuzun sizi aramaması, sizin değersiz olduğunuzu değil, onun henüz olgunlaşamadığını gösterir. Bu yolculuğun en kritik adımı şudur: kendi benliğinize dönmek. Bir zamanlar unuttuğunuz hobilerinize, dostlarınıza ve ruhunuzu besleyen şeylere yeniden sarılın. Çocuklarımız bizi unutsa bile Allah bizi unutmuyor. Yaptığımız her iyiliğin karşılığı onun katında kayıtlı. Şimdi derin bir nefes alın. Yılların emeğini, yaşanmış acıları ve geride kalan soruları onurlandırın. Kendinize kararlılıkla söyleyin. Ben değerliyim. Çocuğum görmese de, teşekkür etmese de, soğuk davransa da ben değerliyim. Çünkü kendimi yeniden buldum. Eğer bu anlattıklarımız sizde de bir şeyleri hatırlattıysa yorumlara "ben de değerliyim" yazın. Kendi yaşadığınız deneyimleri paylaşın ki hepimiz birbirimizden öğrenelim. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zamanın fısıltısında hayatın sessiz ama derin gerçeklerini konuşmaya devam edeceğiz. Huzur ve sağlıkla kalın.